Galatasaray, Union S G'ye Sami Yen'de bir sıfır yenildi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekize kalma umutlarını sıkıntıya soktu. Belçika ekibi karşısında alınan yenilgi Young Boys maçından sonra otuz üç maç sonra alınan ilk yenilgi oldu. Belki de Sarı Kırmızılılar adına sahanın en iyi oyuncusu olarak Leroy Sane öne çıktı. S A N E N I N U N I O N performansı zeminde en fazla ikili mücadele kazanan, dokuz, on bir. En fazla çalım atan, on bölü on beş ayrıca en fazla geri kazanan, sekiz kilit pas, iki orta, iki, sıfır. İsabetli pas, otuz dört bölü kırk bir, yüzde seksen üç, top çalma, bir, bir, pas arası, bir hava topu mücadelesi, bir, sıfır.